Evet, eksik görünüşü verilmiş bir tane D noktamız var. Bu D noktasının e, profildeki görüntüsü eksik. Ne yapacağız? Hemen taşıma işlemiyle başlıyoruz. Hemen alından gelen görüntüyü uzattık görüntüsünü. Sonra yataydan geleni nasıl taşıyacağız? Pergelle taşıyalım bu sefer. Hani farklı bir yol da görmüş olun. Hemen pergelimizi şuraya batıracağız. Şu merkeze. Pergeli buraya batırıyoruz. Ne kadar açıyoruz? Şuradaki ölçüye gelecek şekilde ve bu ölçüyü pergelle buraya taşıyoruz. Buraya taşımış olduk. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Hemen gönyemizin doksan derecelik kısmını alın paralel katlama çizgisine, alın profil özür, paralel olacak şekilde şu nokta doğruyu çiziyoruz ve bunlar alından gelenle çakıştı. Çakıştığı yer işte burası. Burası bizim D'nin profildeki iz düşümüdür. Şimdi aynı işlemi e, diğer için yapalım. Hemen taşıma işlemimizi yapıyoruz. Uzattık. Sonra buradan dik çıkacağız. Başka türlü nasıl kesişecek? İhtimal yok zaten. Buradan çıktık. Hemen bulduğumuz şu nokta arkadaşlar D noktasının D noktasının profil görüntüsü. Şuradakinin aynısı. Şimdi yapmamız gereken şey hemen buradan dik çıkmak. Ondan sonra otuz derece alından otuz derece profilden gelerek noktamızın aslı şu Y harfinin kuyruğunun üstünden çıktı. Neydi bu harf, noktamızın adı? D. Nasıl D? Büyük harfle büyük D olacak. Evet.